O sadece lüks arabasına binip evine dönmek isteyen zengin bir iş adamıydı. Ama bir anda, küçücük bir kız koluna yapıştı ve öyle bir söz söyledi ki, Yiğit'in hayatı bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı. Hikayelerin devamını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İstanbul'un soğuk bir kış akşamıydı. Şişli Etfal Hastanesi'nin önünde sert bir rüzgar esiyor, neon ışıkları kaldırımlara solgun bir parıltı yayıyordu. İnsanlar telaşla acil servise girip çıkıyor, siren sesleri uzaklardan yankılanıyordu. Yiğit Yalçın, Türkiye'nin en varlıklı iş insanlarından biriydi. Lüks siyah aracına binmek üzere hastaneden çıkıyordu. O gün, bağış yaptığı yeni çocuk kardiyoloji servisinin açılışı için burada bulunmuştu. Kameralar önünde verdiği gülümsemeler, alkışlar, teşekkür konuşmaları. Her şeyin bittiğini düşünüyor, artık evine dönmeyi planlıyordu. Tam o sırada, koluna küçücük bir el yapıştı, "Lütfen, kardeşimi kurtarın." Yiğit başını çevirdiğinde karşısında altı yaşlarında, yüzü gözyaşlarıyla ıslanmış, saçları darmadağın bir kız çocuğu gördü. Minicik kollarıyla sımsıkı sarıldığı kucağında, dokuz aylık bir bebek yatıyordu. Bebeğin yüzü bembeyaz kesilmiş, dudakları morarmıştı. Küçük kızın parmakları titriyordu ama bırakmıyordu. "Benim adım Zeynep. altı yaşındayım. Bu da kardeşim Mert. Doktorlar ilgilenmiyor. Sigortanız yok, diyorlar. Lütfen, siz yardım edin. Siz zenginsiniz, değil mi? Zenginler istediklerini yaptırabiliyor." Yiğit'in boğazı düğümlendi. Sözler, zihninde derin bir yarayı kanattı. Yıllar önce, kendi küçük kızı da benzer bir hastalık yüzünden kayıp gitmişti. Doktorların ilgisizliği, sistemin soğuk kuralları. O acıyı hala unutamıyordu. O an, Zeynep'in gözlerindeki yalvarış Yiğit'i yerinden çiviledi. Hastane kapısı açıldı, içeriden telaşlı bir ses duyuldu, "Acil hasta geliyor, kenara çekilin." Zeynep, kucağındaki Mert'i daha sıkı sardı. Gözyaşları yanaklarından süzülürken, Yiğit tereddüt etmeden onların peşinden acil servise girdi. Koridorda bir sedye hazırlandı. Mert hemen yatırıldı, ancak doktorlar hala bekliyordu. Hemşirelerden biri Yiğit'e dönüp soğuk bir sesle konuştu, "Velisinin onayı olmadan işlem yapamayız. Formları kim imzalayacak?" Zeynep'in titrek sesi yankılandı, "Annemiz öldü. Babamız da yok, biz kimsesiz kaldık." Koridorda derin bir sessizlik oldu. Yiğit öne atıldı, gözleri çelik gibi parlıyordu, "O zaman ben imzalıyorum. Ne gerekiyorsa hemen yapın, yoksa bu hastaneyi yerle bir ederim." Zeynep, bebeğin minik elini tutarak fısıldıyordu, "Mert, dayan, ablan burada. Ne olur uyan." Yiğit'in kalbi ilk kez uzun zamandır böylesine hızlı çarpıyordu. İçinde unuttuğunu sandığı bir şey kabarıyordu, merhamet. Acil servis koridoru kalabalık ve gürültülüydü. Bir hemşire Mert'in nabzını ölçtü, yüzü endişeyle gerildi, "Çok zayıf, acil kardiyolojiye haber verin."
Başka bir görevli araya girdi. Ama onay formu olmadan risk alamayız. Yiğit öfkeyle sesini yükseltti, ben imzalıyorum. Tüm masrafları karşılayacağım. Ne gerekiyorsa yapın, bu çocuğa hemen bakılacak. Hastane personeli şaşkınlıkla birbirine baktı. Yiğit'in ismi yabancı değildi. Geçen ay bu servise yüklü miktarda bağış yapmıştı. Zeynep, kardeşinin yanına çöktü. Küçük elleriyle Mert'in yüzünü okşuyor, hıçkırıklar arasında fısıldıyordu, ne olur, nefes al Mert. Beni bırakma. Doktorlardan biri sedyenin yanına geldi, hızlıca dinledi ve talimat verdi, çocuğu hemen yoğun bakıma alın. Tetkikler derhal yapılsın. Kardiyoloji uzmanı çağrılsın. Hemşireler apar topar sedyeyi koridor boyunca sürüklemeye başladı. Zeynep de arkasından koştu, bırakmıyordu. Yiğit onların yanında yürürken, içi sıkışıyordu. Yıllar önce kaybettiği kızını hatırlamamak elde değildi. Ama şimdi karşısında başka bir hayat vardı, üstelik küçücük bir bebeğin hayatı. O an, kendini hiç planlamadığı bir şeyin içinde bulmuştu, iki yetim çocuğun tek umudu olmak. Hastanenin koridoru sessizdi. Acil servisin neon ışıkları altında Zeynep, metal sandalyede küçücük bedeniyle büzülmüş oturuyordu. Kucağında kardeşinden kalan battaniyeyi sıkı sıkı tutuyordu. Yiğit birkaç adım ötede ayakta bekliyordu. Onun alışık olduğu iş dünyasının sert pazarlıkları burada hiçbir şey ifade etmiyordu. İlk defa kendini bu kadar çaresiz hissediyordu. Yanına oturdu, yumuşak bir sesle sordu, Zeynep, annen ve babana ne oldu? Küçük kız gözlerini yere indirdi. Dudakları titreyerek fısıldadı, Mert doğarken, annem öldü. Babam da o günden sonra eve hiç gelmedi. Komşumuz Hatice teyze bize bakıyordu. Ama Mert hasta olunca, benim gücüm yetmez, dedi. Ben de kardeşimi alıp buraya geldim. Yiğit derin bir nefes aldı. Altı yaşındaki küçücük bir kızın taşıdığı yük, koca bir dağa bedeldi. Zeynep başını kaldırdı, gözleri dolu doluydu, siz bizi bırakmazsınız değil mi? Yiğit kısa bir an sustu. Bir iş adamı olarak milyon dolarlık kararları saniyeler içinde verebiliyordu ama bu minicik kızın bakışı karşısında dili tutulmuştu. O sırada doktor hızla yanlarına geldi, bebeğin kalbi çok zayıf. Doğuştan gelen bir sorun var, ameliyat şart. Riskler yüksek ama başka çare yok. Onay gerekiyor. Yiğit tereddüt etmeden ayağa kalktı, ne gerekiyorsa yapın. Her şeyi ben karşılarım. Gerekli evrakları imzalayın. Zeynep kardeşinin sedyeyle götürülüşünü gözyaşlarıyla izledi. Minik elleri battaniyeye kenetlendi, dudaklarından tek bir cümle döküldü, ne olur, onu bana geri getirin. Mert ameliyat için hazırlanırken, Yiğit'in önünü takım elbiseli bir görevli kesti. Sert bir sesle konuştu, beyefendi, bu işlemler kolay değil. Masraflar, prosedürler, resmi belgeler. Bunlar olmadan adım atamayız. Yiğit'in kaşları çatıldı, ne masrafı, ne prosedürü. Çocuğun dakikaları sayılı. Görevli soğuk bir ifadeyle devam etti, baba ya da resmi veli yok.
Yasal imza olmadan operasyon yapılamaz. Siz bağışçı olabilirsiniz ama burası bir hastane. Kurallar var. Yiğit'in sesi koridorda yankılandı, kurallar yüzünden bu bebek ölecekse, o zaman neye yarar bu hastane? Başhekimi çağırın hemen. O an herkes sustu. Yiğit'in öfkesi sıradan birinin öfkesine benzemiyordu, kelimelerinin ardında güç, para ve kararlılık vardı. Zeynep ise köşede dizlerinin üzerine çökmüş, küçük ellerini birleştirmişti. Allah'ım, ne olur kardeşimi bana bağışla. Annemi gitti, babam gitti. Mert'i benden alma. Küçük kızın hıçkırıkları koridorda yankılanırken, Yiğit'in yüreği parçalanıyordu. Yıllar önce kızını kaybettiğinde aynı çaresizlikle dua etmişti. Ama bu kez çaresizliği kabul etmeyecekti. Başhekim Kemal Bey hızla koridora geldi. Yiğit ona döndü. Bakın hocam, bu bebeğin durumu kritik. Gereken tüm masrafları, sorumlulukları üstleniyorum. Yeter ki hemen müdahale edin. Başhekim derin bir nefes aldı. Risk büyük. Çocuğun kalbi çok zayıf, ameliyat masasında kalma ihtimali yüksek. Ama beklersek kesin kaybederiz. Karar sizde. Yiğit tereddütsüz cevap verdi, hemen başlayın. Zeynep, sedyenin arkasından koşarak kardeşine seslendi, Mert, ben buradayım. Seni bırakmam, sakın korkma. Ameliyathane kapıları kapanırken, Yiğit ve Zeynep dışarıda kaldılar. Saatler sürecek zor bir bekleyiş başlamıştı. Ameliyathane kapıları kapanır kapanmaz, koridorda sessizlik çöktü. Yalnızca cihazların bip sesleri ve acil servisin koşuşturmaları duyuluyordu. Zeynep, kapının önüne çömeldi. Minicik elleriyle kardeşinin battaniyesini sıkı sıkı kavruyordu. Gözleri kapanıncaya kadar ağlamış, artık sessizce hıçkırıyordu. Yiğit yanındaki sandalyeye oturdu. Yıllardır yüzlerce toplantıda, milyon dolarlık anlaşmalarda dimdik durmuştu ama bu küçücük kızın sessiz ağlayışına karşı kendini çaresiz hissediyordu. Korkma, dedi alçak sesle. Doktorlar elinden geleni yapıyor. Zeynep gözlerini sildi ama yüzündeki ifade büyüklere yakındı. Benim korkum değil. Mert korkar diye üzülüyorum. Daha bebek, hiç anlamıyor. Ablası yanında olmayınca yalnız kalıyor sanıyor. Yiğit'in boğazı düğümlendi. Altı yaşındaki bir çocuğun ağzından çıkan bu söz, yüreğine saplandı. Kısa bir sessizlik oldu. Sonra Zeynep sordu, sizin çocuğunuz var mı? Yiğit bir an sustu. Gözleri uzaklara daldı, vardı, küçük bir kızım. Ama, artık yok. Zeynep başını öne eğdi, üzülmeyin. Belki gökyüzünde melek olmuştur. Mert de ölürse annemin yanına gider. Ama ben yalnız kalırım. Bu söz Yiğit'i derinden sarstı. Küçük bir çocuğun bu kadar net, bu kadar yalın bir yalnızlık cümlesi kurması. Yıllardır kalbinde buz gibi duran duvarı çatlatıyordu. Tam o sırada ameliyathaneden bir hemşire çıktı. Elinde dosya vardı, yüzü gergindi, durumu kritik. Ameliyat çok zor ilerliyor. Küçük beden dayanamıyor olabilir. Hazırlıklı olun. Zeynep'in yüzü bembeyaz kesildi. Dizlerinin bağı çözüldü, hayır. Lütfen kardeşimi bana geri verin, o ölemez. Ölmemeli. Yiğit hemen diz çöktü, kızın omzuna dokundu. Dinle beni küçük hanım.
Doktorlar hala içeride savaşıyor. Pes etmeyecekler. Biz de pes etmeyeceğiz. Mert dönecek. Zeynep gözyaşlarının arasından ona baktı. İlk kez içinde küçük bir güven duygusu belirdi. Belki de bu yabancı adam, onları gerçekten yalnız bırakmayacaktı. Koridorda geçen saatler, Zeynep için bir ömür gibiydi. Küçük kız, kucağında battaniyeyi sıkı sıkı tutuyor, gözlerini kapıya dikmiş tek kelime etmeden bekliyordu. Yiğit ise sürekli ayağa kalkıyor, koridorun başına gidiyor, sonra tekrar yerine dönüyordu. Hayatında milyarlarca liralık kararlar almıştı ama ilk kez bu kadar çaresizdi. Sonunda ameliyathane kapıları açıldı. Başhekim ve cerrahlar yorgun adımlarla dışarı çıktılar. Maskelerini indirirken yüzlerinde derin çizgiler vardı. Zeynep hemen fırladı, Mert'im. Kardeşim iyi mi? Doktor diz çöktü, küçük kıza baktı. Evladım, çok zor bir ameliyattı. Ama, dedi, nefesini toparlayarak, şimdilik başardık. Kalbi yeniden çalışıyor. Durumu hala kritik, ama umut var. Zeynep'in gözleri doldu, dudakları titredi. Birkaç saniye sustu, sonra ellerini havaya kaldırıp, duydun mu abi? Yaşıyor. Mert yaşıyor, diye bağırdı. Yiğit'in gözleri buğulandı. Yıllardır ilk kez kalbi böylesine hızlı çarpıyordu. Zeynep'in sevincini izlerken kendi kızını hatırladı. Onu kurtaramamıştı ama belki bu kez kader ona bir fırsat tanıyordu. Doktor devam etti, ama önümüzde uzun bir süreç var, yoğun bakımda kalacak. Masraflar yüksek olacak, takip ve ilaçlar ömür boyu sürebilir. Zeynep'in gözlerindeki sevinç bir anda dondu. Küçük kız başını öne eğdi, fısıldar gibi konuştu, benim param yok. Sadece eski bir ayıcığım var. Yiğit derin bir nefes aldı, sen üzülme küçük hanım. Mert'in masraflarını ben karşılayacağım. Bundan sonra yalnız değilsiniz. Zeynep şaşkınlıkla adama baktı. Dudakları titredi. Gerçekten mi? Yiğit başını salladı. Gerçekten. Çünkü bazı borçlar parayla ödenmez. İnsan kalbiyle öder. Küçük kız ilk defa yüzünü aydınlatan bir gülümsemeyle, sessizce başını salladı. Ameliyatın üzerinden üç gün geçmişti. Zeynep, kardeşinin başından bir an bile ayrılmamıştı. Küçük kız, yoğun bakımın camlı kapısının önünde uyuyakalıyor, hemşireler battaniye örtüyordu. Yiğit her gün hastaneye geliyor, doktorlarla görüşüyor, raporları inceliyor, Mert için gerekli her şeyin eksiksiz yapılmasını sağlıyordu. Bir akşamüstü, güneş boğazın üzerinden batarken Yiğit, Zeynep'i hastane bahçesinde küçük bir bankta buldu. Elinde oyuncak ayıcığı vardı. Yorgun ama umutlu gözlerle Mert'in odasına bakan pencerelere doğru bakıyordu. Yiğit sessizce yanına oturdu. Bugün daha iyiydi, dedi. Doktorlar umutlu konuşuyor. Zeynep başını salladı. Evet, nefesi daha sakindi. Ama eve gidince yine kim bakacak ona? Bu soru Yiğit'in içinde yankılandı. Küçük kız, altı yaşında olmasına rağmen annelik yükünü omuzlarına almış gibiydi. Yiğit derin bir nefes aldı, kararını vermişti. Zeynep, Mert iyileşene kadar sizin kalabileceğiniz güvenli bir yer var. Benim evim.
Zeynep şaşkınlıkla ona baktı, sizin eviniz mi? Ama biz yabancıyız. Yiğit gülümsedi, hayatta bazen yabancılar, en yakın bildiklerinden daha çok sahip çıkar insana. Siz bana güvenebilirsiniz. Küçük kız bir süre düşündü, sonra kucağındaki ayıcığı sıktı, peki, ama ben yabancıların evine gitmem demişti annem. Sadece iyi insanlar olursa giderim. Yiğit'in boğazı düğümlendi. Yavaşça elini kalbine götürdü, annen rahat olsun. Ben kötü bir insan değilim. Sizi yalnız bırakmam. Zeynep sessizce başını eğdi, sonra küçük bir gülümsemeyle sordu, evinizde bize de yer var mı? Yiğit'in gözleri doldu, evet. Hem de koca bir oda, sadece size ait olacak. O an Zeynep'in yüzünde beliren güven dolu ifade, Yiğit'in kalbine yıllardır hissetmediği bir sıcaklık verdi. Ertesi sabah, hastane çıkışında siyah bir araç kapıda bekliyordu. Şoför kapıyı açtığında Zeynep önce tereddüt etti, sonra Mert'i kucağında sıkıca tutarak arabaya bindi. Kucağındaki battaniyenin ucundan minik eller dışarı sarkıyordu. Yiğit arka koltuğa oturdu, rahatına bak Zeynep. Eve biraz uzak ama Mert için en güvenli yerde olacak. Yol boyunca Zeynep hiç konuşmadı. İstanbul'un kalabalık caddeleri, ışıklı tabelaları, lüks vitrinleri onun için yabancı bir dünyaydı. Arabadan burnunu cama dayayıp hayranlıkla izledi. Ama gözleri her zaman kardeşindeydi, Mert'in nefesini dinliyor, minik bedeninin hareketlerini kontrol ediyordu. Kısa süre sonra araç, boğaza bakan yüksek tepelerden birine çıktı. Devasa bir demir kapı açıldı. İçeri girdiklerinde çam ağaçlarıyla çevrili geniş bir bahçe, fıskiyeli havuz ve beyaz taşlarla döşenmiş yollar karşılarına çıktı. Zeynep şaşkınlıkla fısıldadı, burası ev mi, yoksa saray mı? Yiğit gülümsedi, sadece bir ev, ama artık sizin de eviniz. Evin içine girince Zeynep'in gözleri daha da büyüdü. Mermer merdivenler, tavandan sarkan kristal avizeler, tablolarla süslü duvarlar. Küçük kız, oyuncak ayısını kucaklayıp adeta nefessiz kaldı. Ben böyle bir yeri sadece televizyonda görmüştüm, dedi. Yiğit, şefkatle onun omzuna dokundu. Burada hiçbir şeyden korkma. Senin için hazırlanan odayı görmek ister misin? Zeynep başını salladı. İkinci kata çıktıklarında, kapısı açık bir odaya yöneldiler. İçerisi sıcak renklerle döşenmişti. Pembe perdeler, oyuncaklarla dolu bir raf, küçük bir yatak ve başucunda abajur vardı. Zeynep'in dudakları aralandı. Bu oda, benim mi? Senin, dedi Yiğit. Ve Mert'in yatağı da yanında. Burada güvendesiniz. Zeynep bir anda ayıcığını yatağa fırlattı, sonra kardeşini yatağa dikkatle yerleştirdi. Küçük Mert uykusundan uyanmadan mırıldandı. Zeynep dönüp Yiğit'e baktı, gözlerinde ilk kez umut vardı. Teşekkür ederim.
Abi gibi oldunuz bize. Yiğit'in kalbi sıkıştı. Uzun zamandır kimse ona böyle içten bir şey söylememişti. Yiğit'in evi, yıllardır alıştığı sessizlikten çok uzaktı artık. Koridorlarda küçük adımların sesi dolaşıyor, salonun köşelerinde Zeynep'in oyuncak ayısı unutuluyordu. Mert için özel bir hemşire tutulmuştu. Her gün kontrollerini yapıyor, ilaçlarını düzenli veriyor, Yiğit'le raporları paylaşıyordu. Minik kalbin attığı her ritim, sanki evin içinde yeni bir hayat başlatıyordu. Zeynep, ilk günler çekingen davrandı. Yatağını toplarken bile usulca hareket ediyor, kristal avizelere bakarken ellerini arkada kavuşturuyordu. Ama üçüncü günün sabahı Yiğit onu mutfakta yakaladı, küçük kız sandalye üzerine çıkmış, raftan bir bardak almaya çalışıyordu. "Ne yapıyorsun sen?" dedi Yiğit gülümseyerek. Zeynep bir an afalladı, Mert uyanınca süt ister. Ben ona hep süt veririm. Burada da yapabilirim diye düşündüm. Yiğit şaşkınlıkla başını salladı, artık yalnız değilsin Zeynep. Sen çocukluğunu yaşa, kardeşine biz de bakarız. Ama Zeynep başını iki yana salladı, hayır. Mert annesiz büyüyor. Ben onun annesi gibiyim. Onu ben bırakmam. Bu söz, Yiğit'in kalbine ağır bir taş gibi oturdu. Çünkü o da bir zamanlar kızına söz vermişti. Ama o sözü tutamamış, hastalığına çare bulamamıştı. O gece, Yiğit çalışma odasında eski bir kutu çıkardı. İçinden küçük bir fotoğraf çerçevesi çıktı. Çerçevenin içinde, saçları örgülü minik bir kız çocuğu vardı. Yiğit'in kendi kızı, yıllar önce kaybettiği. Tam o sırada Zeynep kapıda belirdi. "O kim?" diye sordu masum gözlerle. Yiğit derin bir nefes aldı. "Kızım. Adı Elif'ti. Ama artık yanımda değil." Zeynep sessizce yanına geldi. Fotoğrafa uzun süre baktı. "Benim annem de yok. Demek sizin de kızınız yok. İkimiz de yalnız kalmışız." Yiğit'in boğazı düğümlendi. "Evet," dedi fısıltıyla. "Ama belki de yalnızlık paylaşıldıkça azalır." O gece ilk kez, evin duvarlarında yankılanan sessizlik yerini yeni bir şeye bıraktı, paylaşılan acıdan doğan bağa. Yiğit'in evi, günlerdir farklı bir ritme alışmıştı. Zeynep evin köşelerinde şarkılar mırıldanıyor, Mert'in minik gülüşleri odaları dolduruyordu. Yiğit, uzun zamandır hissetmediği bir sıcaklığı ilk kez yeniden tatmıştı. Ama bir sabah beklenmedik bir haber geldi. Şoför telaşla odaya girdi. "Beyefendi. Hanımefendi geldi. Yurt dışından dönmüş." Yiğit'in kalbi hızla çarptı. Aslı, yani eşi, yıllardır yaşadığı acıyla yurt dışına gitmiş, tedavi görmüştü. Onu kaybettikleri kızlarıyla birlikte yitirdiğini düşünmüştü. Kapı açıldığında Aslı içeri girdi. Yüzünde yılların yorgunluğu, gözlerinde hüzün vardı. Yiğit'i gördü, ardından bakışları odanın köşesine kaydı, Zeynep, kucağında Mert'le sessizce oturuyordu. Aslı şaşkınlıkla durdu, "Yiğit, bunlar kim?" Yiğit derin bir nefes aldı. "Aslı, bunlar Zeynep ve Mert.
Onları hastanede tanıdım. Annesiz, babasız kaldılar. Mert hasta ve ben onları öylece bırakamadım. Aslı sessizce yaklaştı. Zeynep ürkek bir adım geri çekildi, kardeşini daha sıkı sardı. Küçük kızın gözlerinde korku vardı. Aslı yumuşak bir sesle eğildi, "Merhaba küçük kız. Adın ne?" "Zeynep," dedi çekingen bir sesle. Aslı başını salladı, "Güzel bir isim. Kardeşin çok küçük, ona sen mi bakıyorsun?" Zeynep'in gözleri doldu. "Annem yok, babam da yok. Evet, ben bakıyorum ona." Aslı'nın kalbi sıkıştı. Sessizce elini uzattı ama dokunmadı. Sadece bakışlarıyla şefkat gösterdi. Yıllardır göğsünde taşıdığı boşlukta bir şeyler kıpırdadı. Tam o sırada kapı çaldı. Gelen, sosyal hizmetler görevlisiydi. Sert bir ifadeyle konuştu, "Çocukların velayetiyle ilgili inceleme yapmamız gerekiyor. Onları bu evde tutmanız şimdilik yasal değil." Zeynep'in yüzündeki umut dondu. Kardeşini battaniyeye daha sıkı sararak fısıldadı, "Yine bizi alacaklar mı?" Aslı bir an Zeynep'e, sonra Yiğit'e baktı. İçinde, yıllardır hissetmediği güçlü bir duygu kabarıyordu. Henüz ağzından tek kelime çıkmamıştı ama o an kararını anlamıştı, bu çocuklar için mücadele edeceklerdi. Evin salonunda gergin bir hava vardı. Sosyal hizmetler görevlisi elinde dosyalarla koltuğa oturmuş, ciddi bir yüzle notlar alıyordu. Karşısında Yiğit ve Aslı sessizce bekliyordu. Görevli gözlüğünü düzeltti, Zeynep ve Mert'e baktı, bu çocukların resmi velisi yok. Baba ortadan kaybolmuş, anne doğumda vefat etmiş. Komşu bakım sağlayamamış. Yani şu an devlet korumasına alınmaları gerekiyor. Zeynep korkuyla Yiğit'e baktı, sonra annesiz kalmış gibi ürkek gözlerle Aslı'ya sığındı. Küçücük bedeni Mert'in battaniyesinin arkasına saklandı. Aslı'nın yüreği burkuldu. Küçük kızın korkudan titreyen elleri gözlerinin önündeydi. Onunla göz göze geldi. O anda Aslı'nın kalbine sıcak bir şey doldu, yıllardır kapalı duran annelik duygusu kıpırdanıyordu. Yiğit, görevliye dönerek sert bir sesle konuştu, "Ben bu çocukları sokakta bulmadım. Hastanede ölümle pençeleşirken yanlarındaydım. Masraflarını karşılıyorum, güvenlikleri bende. Onları korumak için her şeyi yaparım." Görevli kaşlarını kaldırdı, "İyi niyetinizi anlıyorum beyefendi. Ama prosedürler var. Önce inceleme yapılacak. Çocuklar için en uygun şartlar sağlanıyor mu, buna bakacağız. Mahkeme karar verecek." Aslı sessizliğini bozdu. Sesi titrek ama kararlıydı. "Ben, yıllardır kendi çocuğumu kaybetmenin acısını yaşıyorum. O boşluğu hiçbir şey doldurmadı. Ama bu çocukların gözlerine bakınca, yeniden nefes aldığımı hissediyorum. Onlara anne gibi bakmaya hazırım." Görevli not defterine bir şeyler yazdı. "Söylediklerinizi rapora geçeceğim. Ama süreç uzun sürebilir." Zeynep dayanamayıp ortaya çıktı. "Teyze, bizi bırakmazsınız değil mi? Ben söz veriyorum, uslu dururum. Yeter ki Mert'i benden almayın." Aslı küçük kıza sarıldı. "Korkma yavrum. Sizi bırakmayacağız. Ne olursa olsun yanındayız." Bir hafta sonra sosyal hizmetler görevlisi tekrar geldi. Bu kez yanında iki kişi daha vardı. Biri pedagog, diğeri de aile ortamını değerlendiren uzman.
Ellerinde dosyalar, evin her köşesini inceliyor, notlar alıyorlardı. Zeynep kapının arkasına saklanmıştı. Küçücük gözleriyle yabancı insanları izliyor, Mert'in beşiğini daha sıkı tutuyordu. Korkuyordu, çünkü defalarca, çocuk yurdu kelimesini duymuştu. Aslı yanına çömeldi, yumuşak bir sesle fısıldadı, korkma güzel kızım. Kimse seni kardeşinden ayıramaz. Biz buradayız. Görevli salona geçti, sorular sormaya başladı, çocukların bakımıyla kim ilgilenecek? Aslı öne çıktı, ben. Doktor kontrolleri, beslenme, eğitim. Her şeyini üstleneceğim, maddi güvence var mı? Yiğit sert ama net bir sesle konuştu, benim adım Yiğit Yalçın. Bu evde ne para, ne imkan eksik olur. Ama mesele para değil, mesele sevgi ve güven. Onları kayıtsız şartsız vermeye hazırım. Uzmanlar defterlerine not aldılar. Pedagog, Zeynep'e yaklaştı, sen burada mutlu musun, küçük hanım? Zeynep tereddüt etti. Sonra gözlerini Aslı'ya çevirdi. Kadının şefkat dolu bakışlarını görünce cesaretlendi. Evet. Burada kardeşim güvende. Burada ailem var gibi hissettim. Aslı'nın gözleri doldu, Zeynep'i kucağına çekti. O an, sözlere gerek kalmamıştı. Küçük kızın kalbi anne sıcaklığını bulmuştu. Görevliler incelemelerini bitirdi, çıkarken şunları söyledi, raporlarımızı mahkemeye sunacağız. Ama şunu söyleyebilirim, çocukların burada güvende olduğunu görmek sevindirici. Kapı kapandığında Zeynep Aslı'ya koştu. Kardeşinin battaniyesini sımsıkı kavrayarak kucağına yaslandı, bizi bırakmayın lütfen. Aslı çocuğun saçlarını okşadı, gözlerinden yaşlar süzülüyordu, bırakmayacağız. Yiğit ikisini yan yana izledi. O an kalbinin derinlerinde yıllardır unuttuğu bir şey kıpırdadı, aile sıcaklığı. Günler hızla geçti. Mert yoğun bakımdan çıkarılmış, tedavisine evde devam edilmeye başlanmıştı. Zeynep biraz daha gülümser hale gelmiş, Aslı'nın yanında kendini güvende hissetmeye başlamıştı. Ama onların kaderini belirleyecek asıl gün gelip çatmıştı, mahkeme günü. Adliye koridoru kalabalıktı. İnsanlar dosyalarıyla telaş içinde koşturuyor, koridorlarda yankılanan ayak sesleri gerginliği daha da artırıyordu. Yiğit siyah takım elbisesiyle Aslı'nın yanında yürüyordu. Zeynep, Mert'i kucağında taşıyor, ürkek gözlerle etrafı izliyordu. Mahkeme salonuna girdiklerinde hakim cübbesiyle kürsüdeydi. Dosyaları açtı, gözlüğünü taktı, dosyada yazdığına göre, çocukların annesi doğumda vefat etmiş, babaları kayıptır. Devlet korumasına alınmaları gerekirken, şu anda Yiğit ve Aslı Yalçın'ın yanında bulunuyorlar. Beyanlarınızı dinleyeceğiz. Hakim Yiğit'e döndü, siz bu çocukları neden yanınıza aldınız? Yiğit derin bir nefes aldı, Sayın Hakim, onları ilk kez hastane önünde gördüm.
Bebek ölümle pençeleşiyordu. Küçük kız ise tek başına kardeşini kurtarmaya çalışıyordu. O anda anladım ki, bu çocuklar yalnız kalırsa hayatta kalamayacaklar. Benim imkanım, gücüm var. Ama daha önemlisi, kalbim izin vermedi. Onları kaderlerine terk edemezdim. Hakim not aldı, sonra Aslı'ya döndü. Peki siz, eş olarak bu sorumluluğu kabul ediyor musunuz? Aslı'nın sesi titriyordu ama gözleri kararlıydı. Yıllar önce kızımızı kaybettik. O acının ardından hayatın hiçbir anlamı kalmamıştı. Ama bu çocukların gözlerine bakınca yeniden nefes almayı öğrendim. Eğer izin verirseniz, onlara annelik yapmaya hazırım. Salondaki herkes sessizdi. O anda Zeynep yerinden kalktı, korka korka hakimin yanına yürüdü. Minicik sesi salonu doldurdu. Bizi yurda göndermeyin, lütfen. Yiğit amca ve Aslı teyze bize sahip çıkacaklar, bizi bırakmayacaklarını söylediler. Onlar yanımızda olunca korkmuyorum. Hakim kızın sözlerini dinlerken gözlüğünü çıkardı, gözlerini silmek zorunda kaldı. Sonra dosyayı kapattı, mahkeme kararını açıklıyor, çocukların velayeti Yiğit ve Aslı Yalçın'a verilmiştir. Bundan sonra bu ailenin çocuklarıdırlar. Zeynep'in gözleri ışıldadı. Mert'i kucağında sıktı, ardından Aslı'ya sarıldı. O an dudaklarından yıllardır eksik olan kelime döküldü, anne. Aslı çocuğu bağrına bastı, gözyaşları süzülürken fısıldadı, artık hiçbir şeyden korkma yavrum. Bundan sonra hep beraberiz. Yiğit, onları izlerken hayatında ilk kez gerçekten tamamlanmış hissediyordu. Aradan aylar geçti. Yiğit'in Boğaz'daki evi artık eskisi gibi sessiz değildi. Koridorlarda küçük ayak sesleri yankılanıyor, mutfaktan kahkahalar yükseliyordu. Bahçede büyük bir masa hazırlanmıştı. Aslı çiçekli bir masa örtüsü sermiş, Zeynep yardım etmek için koşuşturuyordu. Küçük elleriyle tabakları dizerken heyecanla konuştu, anne, ben de sofrayı kurdum. Bak, hiç düşürmedim. Aslı'nın yüzü gülümsemeyle aydınlandı. Aferin sana güzel kızım. O sırada bebek arabasında oturan Mert kahkahalar attı. Yiğit eğilip minik oğlanın elini tuttu, yakında sen de yürümeye başlayacaksın delikanlı. Zeynep koşarak yanlarına geldi. O zaman hep birlikte bahçede koşarız değil mi baba? Yiğit'in gözleri doldu. Uzun yıllar sonra yeniden, baba, kelimesini duymuştu. Evet kızım. Hep birlikte. Güneş yavaşça batarken aile sofranın etrafında toplandı. Zeynep dua etmek için ellerini açtı. Allah'ım, bize yuva verdiğin için teşekkür ederim. Mert'i iyileştirdiğin için teşekkür ederim. Yiğit babam ve Aslı annem yanımızda olduğu için bizi onlarla karşılaştırdığın için teşekkür ederim. Sessizlik oldu. Aslı gözyaşlarını silerken Yiğit masanın etrafına baktı. İçinde büyük bir huzur vardı. Bu ev artık sadece mermer merdivenlerden, kristal avizelerden ibaret değildi. Bu ev, yeniden doğmuş bir aile yuvası olmuştu. Bazen kan bağı değil, kalp bağı aile yapar insanı. Bu hikayede bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Siz de kanalımıza abone olarak bu yolculukta bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.